Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Balık Burcu Kasım ayı tarot açılımı yapacağız. Şöyle açısını düzeltmeye çalışıyorum kameramın. Evet. Sevgili balık burçlarım, Kasım ayında sizi neler bekliyor buna bakacağız arkadaşlar. Yükseleni balık, güneş burcu balık, ay burcu balık olan arkadaşlarım, hepiniz niyetime dahilsiniz. Bu arada arkadaşlar izleyen, yorum yapan, beğeni yapan, abone olan çok değerli takipçilerim var. Çok güzel yorumlar yapıyorlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İnşallah, inşallah diyorum tez vakitte gönlünüzün muradına kavuşursunuz. Allah razı olsun. Çünkü bana gerçekten destek oluyorsunuz. Varlığınız, o güzel yorumlarınız, güzel destekleriniz iyi ki var arkadaşlar. Evet, siz de iyi ki varsınız yani. Evet sevgili balıklar, genel bir teşekkür ettikten sonra şimdi başlıyorum. Kasım ayında sizi neler bekliyor? Niyetinizi tutun, enerjinizi gönderin. Bakalım bakalım sizi Kasım ayında neler bekliyormuş. Önce tarot kartlarımla, klasik tarot kartlarımla genel bir açılım yapacağım. Sonra diğer destelerimden destek alacağım ve aşk anlamında neler bekliyormuş buna bakacağım. Haydi bakalım balık burçları. Başlıyoruz. Sevgili balık burcu, ertelediğin bir iş var. Maddi manada bir iş bu. Senin iş hayatınla alakalı, eğitiminle alakalı, maddi durumunla alakalı. Ertelediğin bir durum söz konusu. Ve diyor ki Kasım ayında bu ertelemeye son veriyorsun. Kasım ayı içerisinde bu ertelemeye son veriyorsun çünkü artık bir icraat gerçekleşiyor. Yani adım atacağın bir dönemin başlangıcına giriyorsun dedi. Senin için güzel olacak çünkü diyor ki kader çarkını verdi. Kadersel bir dönüşümden geçiyorsun ve bu seni ve senin yanında bir kişiyi daha çok mutlu edecek dedi. Hani emeğinin karşılığını almışsın gibi düşün ya da çabalarının neticesinde meyvesini almışsın gibi düşünebilirsin. Böyle bir durum söz konusu ve gerçekten mutlu olacaksın dedi. Ve Kasım ayında <clears throat> hayatında böyle bir sıkıntı yaşamış olabilirsin ya da Kasım'ın başlarında yaşıyor olabilirsin. Şu an ben Kasım'ın 9'undayım. Sen bu vakte gelene kadar bu sıkıntıyı yaşamış olabilirsin. Diyor ki bir kişiyle olan bir tartışman, bir münakaşan ya da sana yaptığı bir yanlış. Bu sebepten dolayı sanki böyle hayatının dengesi alt üst olmuş diyor. Sıkıntılı geceler geçiriyorsun. 9'lu bir vakitten beri bak Kasım'ın 9'undayım. Belki Kasım ayına girdiğinde böyle bir şey yaşadın. Ama bunun ikili bir vakit içerisinde son bulacağını ama şu an ruhsal olarak gerçekten beni izlerken belki de şu an ruhsal olarak gerçekten bunun acısını, hezimetini yaşadığını söylüyor. Ama diyor ki birazcık sabırlı ol, birazcık sabırlı ol, şifalanacaksın. Öfkelisin, şu an çok öfkelisin. Belki de aslında şifan karşında duruyor ya da ihtimallerin farkındasın ama göremiyorsun. Hani biliyorsun ki şu şöyle olacak, bu böyle olacak, kendi kendine yön veriyorsun ama bir türlü gerçekleştiremiyorsun dedi. Ve diyor ki Kasım ayında bir mahkemelik durumun söz konusu olabilir. Ya da kafanda çok fazla yer değiştirebilir olaylar. Doğru bildiklerin yanlış olabilir, yanlış bildiklerin doğru olabilir. Muhakeme yapabilirsin, endişe edebilirsin, arada kalabilirsin. Kasım ayında böyle bir durumun söz konusu olabilir. Ama diyor sen o kadar gardını almışsın ve kılıcını çekmişsin ki karşı taraflardan, bu iş hayatın olur, aşk hayatın olur, gelebilecek güzel adımları hissetmene rağmen, enerjisini almana rağmen inanmıyorsun dedi. Sevgili Balık burcum, Kasım ayında gerçekten duygusal bir çöküntü içerisinde olabilirsin. Ama bu üçüncü haftayı gösteren kartlarım diyor ki tılsım ası ve kılıç ası peş peşe geldi. İki mutluluğu gerçekten peş peşe yaşayacaksın. Birincisi konfor alanın rahatlayacak. Gerçekten. İkincisi tılsım onlusu geldi arkadaşlar. Bakın kupa dokuzlusu konfor alanınızın rahatlayacağını, maddi anlamda rahatlayacağınızı söylerken tılsım onlusu hem maddi hem manevi, yani aşk anlamında da rahatlayacağınızı söyler. Evlilik düşünen arkadaşlarım, <clears throat> yuva kurmak için bekleyen arkadaşlarım, Kasım ayında bununla alakalı karşınıza bir kişinin çıkacağını, çok güzel geldi kartlarım, dualarınızın netice vereceğini ve bu durumun seni gerçekten çok çok mutlu edeceğini söyledi. Yani sana şifa gibi gelecek bu durum. Seni gerçekten rahatlatacak bir durum olacak dedi. Peki devam ediyorum sevgili balık burçlarım, bakalım. Bakalım bakalım. Daha seni neler bekliyormuş. Evet. Bakın, bolluk yaratmak için enerji alışverişi yapın. Bir bolluk, bir bereket var sizin üzerinize gelen. Ama diyor ki sen bulunduğun yerdesin. Hani sınırlarını zorlamıyorsun. Çıtanı daha yükseğe dikmiyorsun. Hani aslında hayallerin var, amaçların var ama biraz da böyle şey, hani ya o iyilik beni mi bulacak, o güzellik ya da o şans beni mi bulacak diye kendi kendini bastırıyorsun dedi. Ve diyor ki bakın bazı mistik güçleri kullanabilirsin. Bir kere her şeyden önce içgüdülerine güven. Tamam, okey, ama bazı güçleri de kullan. Hani ritüel yap, dua et, bir şeyler yap, çabala, amaç, yani bir amacın var senin ve bu yöne doğru birazcık böyle kendini şifalandır ve odaklan ve bunu hisset içinde dedi. Çünkü diyor ki içindeki bilgiyle istediğin yere ulaşabileceksin.
Ve diyor ki enerjini yükseltmen gerekiyor sevgili balık burcu. Şu an enerjin negatif yöndeyse lütfen bunu pozitif yöne çevir. Çünkü geri çekilmen, enerjini yenilenmen, eskiyi bırakman ve dinlenmen gerekiyor. Kendini çok fazla yıpratmış, çok fazla yormuş olduğunu söylüyor kartlarım. Ve bu da diyor ki bakın huzur enerjisini tamamen kaybetmişsin. Bu sebepten dolayı bir gerilim yaşıyorsun, bir sıkıntı yaşıyorsun. Bu sebepten dolayı enerjini toparlayamadığın için de hep negatif düşünüyorsun. Ama lütfen diyor artık huzur enerjisine kucak açman gerekiyor bu Kasım ayında. Ve sana bazı mesajlar verilebilir sezgisel olarak rüyalarında görebilirsin, işaret olabilir. Hiç aklında olmayan birisi aniden bir şey söyler, bu senin için bir işarettir. Bunların farkına var. Bilincin açık bir şekilde hareket et ve şuna emin ol dedi bakın balık burcum. Tohumları ekmişsin. Bunun büyüdüğünü göreceğin zaman gelecek dedi. Ve aşk anlamında sizi neler bekliyormuş Kasım ayında? Buna bakacağım sevgili balık burçlarım. Şuradan kartlarımı alayım. Evet. Peki bunlar genel manadaydı. Şimdi aşk anlamında balık burçlarımı neler bekliyormuş? Buna bakalım. Sevmekten geri duramadığın, isteklerine karşı koyamadığın ya da kalp olarak, his olarak bir türlü geri çekilemediğin birisi var. İlk açtığım kartlar senin, sonrakiler aklındaki kişinin. Diyor ki çok fazla düşünüyorsun, ya çok fazla ince eleyip sık dokuyorsun, ya çok fazla titiz davranıyorsun. Yani olması gerekenle olmaması gereken üzerinde muhakeme yapmaktan aslında yorulmuş bir durumdasın. Ve diyor ki bak bu böyle olduğu için ve karşı tarafı kaybetmekten korktuğun için ve karşı koyamadığın için bu sebepten dolayı çok fazla ödün vermişsin karşı tarafa. Yani hak etmediğinden fazla fedakarlık yaptığını ve bu durumun aslında sana sıkıntı olduğunu söylüyor. Belki de hatta seninle beraber aynı şekilde ailen içinde sıkıntı oluyor olabilir. Ama diyor ki bak bu durumdan sıyrılacaksın. Nasıl ailevi mevzularla ilgileneceksin bu ara. O yüzden birazcık böyle kendini kenara çekeceksin ki çekmen de çok çok iyi olacak dedi. Peki aklındaki kişi ne söylüyor bakalım? Diyor ki ben de sıkıntılı süreçlerden geçiyorum gerçekten. Yani bir gerçek var ve bu gerçekle yüzleştim. Belki size söylemedi, belki haberiniz yok ama yüzleştiğim bu gerçek karşısında Yıkıldığımda oldu dedi arkadaşlar. Yani kendi içinde, kendi hayatında bir kaos olduğunu, bu sebepten dolayı bir yıkım yaşadığını ve şu an gerçekten onun hezimeti altında olduğunu söylüyor. Ve diyor ki benim içimde derinlerde bir yara var ve bunun şifalanması için uğraşıyorum dedi. Sadece senden uzak durmasının sebebi şu an iletişimsizseniz eğer balık burcum diyor ki beni manipüle ettiğin durumlar var. Üzerimde baskı ve himaye kurmaya çalıştığın durumlar var ve ben bu durumlardan kaçıyorum. Onun dışında aksi bir şey yok çünkü şu iki kartım diyor ki aşk ve ihtiras kartı. Gerçek bir sevgi var. Evet, bedensel ve ruhsal olarak karşılıklı bir çekim içerisindeyiz. Ben bunun farkındayım ama senin farkında olmadığın bir şey var. Çok fazla şehvet ve duyguyla, çok fazla güçlü bir istekle sana çekiliyorum dedi. Sen bunun farkında değilsin dedi. Peki devam ediyorum. Şu an arkadaşlar aklınızdaki kişi diyor ki gurur yaptığı bazı şeyler var. Belki sizinle yaşadıklarından ötürü, belki hayatında gerçekleşen bazı olayları size anlatamamaktan ötürü gurur yaptığı bazı durumların olduğunu söyledi. Ve diyor ki gerçekten bakın kendi içinde yaşadığı gerçekten ciddi sorunlar var. Bunları hatta anlatmaktan utandığını söyledi. Diyor ki suçluluk hissediyorum, kendime kızıyorum. Aslında anlatmam, konuşmam gerekiyor ama yapamıyorum, gururum buna izin vermiyor dedi. Senin açından baktığım zamansa benim güvenli olan limanım sensin. Sığındığım sensin. Karmaşadan kaçıp ruhumu dinlendirdiğim yer sensin. Ama bir kıskançlık enerjisi olabilir. Ya da bir şüpheden dolayı çıkan bir sorundan dolayı aranızın açıldığını ve şu an iletişiminiz yoksa çok fazla merak ettiğini söyledi arkadaşlar. Eğer iletişiminiz var ama iletişimsizseniz diyor ki anlatamadığım şeyler var sana. Sana anlatamadığım şeylerden dolayı evet suçluluk duyuyorum. Ama bir yandan da sana bunu belli etsem de etmesem de seni kaybetmekten korkuyorum ve çok kıskanıyorum dedi. Çünkü sen bana aitsin diyor. Yani aklınızdaki kişi bunun böyle olduğunu kabul etmiş, aksini kabul etmiyor arkadaşlar. Ve devam edelim bakalım. Şu an acı çektiğini söylüyor. Diyor ki istediğim yerde değilim. Yani yaşadığım yer farklı, hayalim farklı. Bu sebepten dolayı kendime kapana kısılmış bir boşluk içinde hissediyorum. Böyle dar bir bakış açısı içerisindeyim. Çaresiz bir durum içerisindeyim. Kendime enerjim düşmüş olarak hissediyorum dedi. Ve diyor ki aslında Bu olay, yaşadığımız bu olay, deneyimlediği olaylara aklındaki kişi şu an bir tecrübe gibi bakıyor. Diyor ki hani ben bunları yaşamam gerekiyormuş. Bunlar benim için bir tecrübe, bir sınav, atlatmam gerekiyor, atlatacağım. Aslında güçlü de durmaya çalışıyor. Her ne kadar böyle bir belirsizlik içinde olsa da, zihin olarak donduğunu hissetse de aklınızdaki kişi diyor ki tecrübe olduğunu hissediyorum ya da hissedecek. Bu olaylara bir tecrübe diye bakacak ve diyor kendine gelecek ama birazcık bekliyor. Olayları zamana bırakmış, akışına bırakmış ve süreç olması gerekenden daha yavaş ilerliyor arkadaşlar. O yüzden şu an zaten kendimi kapana kısılmış hissediyorum ve kendi kendimi kapatıyorum, içime kapanıyorum. Birazcık diyor, birazcık zaman lazım. Acele etmemek lazım ve ben umuyorum diyor, bakın burada ben umuyorum ki daha iyi olacak her şey dedi. Peki haydi bakalım sevgili balıklar, buraya kadar abone olmayan arkadaşlarım siz de abone olup enerjimize dahil olabilirsiniz. Bildirimleri açıp bakımlarımızdan haberdar olabilirsiniz. Şimdi genel manada bu kartlarım hem genel hem aşk hepsi var. Ne yapmamız gerekiyor? Bizim ne yapmamız gerekiyor? Bizi ne bekliyor sevgili balıklar? Hadi bakalım. Duygusal fırtına. Hayatın sana sürekli işkence eden canlı duygularla hareketlenebilir. Yani sen şu an bir acı yaşıyorsun ama diyor ki aslında hayatını renklendiriyor bu. Hani hayatına hareket katıyor, uğraşıyorsun. Hiçbir şey yapmasan bile zihinsel olarak sürekli aktifsin. Nasıl, neden, niçin diye soru sormaktan aslında hayatın böyle bir kaos gibi görünse de sevgili balık burcum şu an seni yıpratan bir durum gibi görünse de aslında öyle değil diyor. Ve aranızda bakın koşulsuz, burada gerçek sevgiyi, aşkı verdi, burada da koşulsuz sevgiyi verdi. Aranızda gerçekten ciddi bir tutku, bir enerji var ve diyor ki her baktığı yerde seni görüyor. Ve sen de öylesin. Sen de her baktığın yerde onu görüyor musun? İçini bir yokla. Eğer görüyorsan sen de zaten aranızdaki gerçek aşk dedi. Ve bazı durumlarla karşı karşıya gelebilirsin ya da aklındaki kişi karşına gelebilir, karşına çıkabilir. Lütfen karşı karşıya geldiğin zaman öfkene hakim olmaya çalış. Çünkü öfkenin arkasında genellikle hayal kırıklığı vardır. Ummadığın şeyler olabilir, ummadığın sözler duyabilirsin. Ama bunu hak ettiğin için değil, öfkene yenik düşüp hani sen ne verirsen karşı taraftan ona alacaksın dedi. Ve diyor ki önümüzdeki süreç için lütfen rüyalarına dikkat et. Sana gelen işaretlere dikkat et diyen ikinci kart bu arkadaşım. Rüya filizi, hayallerini gerçeğe dönüştürmeye karar ver.
Buna odaklan ve rüyalarının sana ilettiği mesajlara lütfen kulak ver dedi. Ve devam ediyorum. Aydınlatılmış yol. İki tercih arasında kalabilirsin ya da bir konu arasında iki fikir olabilir. Hani mesela aklımdaki kişiyi affetmeli miyim, affetmemeli miyim gibi örnek verdim. Ya da şu işe girmeli miyim, girmemeli miyim gibi. Diyor ki seçtiğin yol senin için en iyisi olacak. Sadece öfkeyle hareket etme dedi. Ve biraz böyle aşırıya kaçmaktan kendini koru. Duygular konusunda, duyguların söz konusu olduğunda aşırıya kaçmadan hareket et. Orta yolu bulmaya çalış. Aşırı uçlarda hareket etmekten kaçınırsan hayatında dengeye bir kapı açarsın dedi. Ve iradenin erdemleri. Bak diyor ki vazgeçtiğin bazı şeyler var ve vazgeçtiğinden dolayı pişman olduğun bazı şeyler var. Bu iş olur, aşk olur ya da birinin kalbini kırmışsındır, özür dileyeceksindir ama yapmamışsındır gibi. Diyor ki geriye dönmek için gücün var. O enerji sende var. Lütfen harekete geç. Lütfen harekete geç. Daha fazla bekleme yapma dedi balık burcum. Ve Tanrıçanın sözleri. Kendini özgürce ifade etmen gerekiyor. Lütfen kendini özgürce ifade et ve hakikati söyle. Emin ol, bu senin hayatında dengeyi kurabilmen için, senin hayat amacına ulaşman için sana çok iyi gelecek dedi. Evet sevgili balık burçlarım, sizin için de bakımımız bu kadardı. Kolektifin en yüksek hayrına olmasını diliyorum. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun.